Mahşer yerinde klimayla serinlemek için ne yapmak lazım?
Nasıl yani? <laughs>
Soru bu oğlum. Nasılsı yok. Mantık yürüt. Yani mahşer yeri çok sıcak, yanıyor. <clears throat> Güneş bir mızrak e, kafamızın üstünde. Yani şu tavanda yani güneş düşün. Yani bak burada klima var. Değil mi?
Evet o zaman.
Şimdi mahşer yerinde klimaya ihtiyacımız var. Ne yapmamız lazım?
Allah'ın
Nasıl yap?
sevdiği kul.
Oğlum parmağını kaldır önce. Söyle bakayım.
Allah'ın sevdiği kul olmalıyız.
Allah'ın sevdiği kul olmamız lazım.
Hocam Allah'ın verdiği görevleri yapmamız lazım.
Allah'ın verdiği görevleri yapmamız lazım.
Hocam cehenneme girdiysek Allah'tan af dilemeliyiz.
Ha, anladım. <laughs>
Af dilemeliyiz.
Ne bir daha söyle.
Hocam cehenneme girdiysek Allah'tan af dilemeliyiz.
Cehenneme girdiysek Allah'tan af dilemek.
Doğru.
Daha cehennemde değiliz oğlum.
Mahşerde.
Mahşer yerindeyiz.
Meşhur.
Evet.
Meşer değil bak.
Hocam yapacağımız hiçbir şey yok ki hocam. Güneş başımızın orta şeyinde. Kafamızın üstünde.
Girmemek için. Klimayı açmak için.
Zaten sor, sen soruyu anlamadın yavrum.
Hocam ben söyleyeyim.
Ha, ha.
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 Daha yeni gel gelmedi.
Evet.
Evet, hocam ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Bilgi var.
Allah'ın yasaklarına uymamız lazım.
Emir ve yasaklar.
Emirlerine ve yasaklarına uymamız lazım. Allah'a kulluk görevimizi yapmamız lazım. Ve bunların karşılığında klimayı açabiliriz.
Vay vay.
Vallahi fıstık gibi açıklamadım.
Ya.
En güzel açıklamayı
Ben.
Ben.
Ramazan yaptı. Bak ne dedi? Allah'ın sevdiği kul.
Sevdiği kul olmalıyız.
Bak şimdi.
Ama hafız olur.
Şimdi Allah'ın emir ve yasaklarını yaptığımız zaman yapıyorsun ama içinde riyakarlık olabiliyor. Hastalıklı yaptık, hasta kalbimiz olup olmadığını bilemiyoruz. Dünya şimdi ibadet edip kalbimizde dünya sevgisi olabiliyor.
Evet.
Mesela diyoruz ki ya Müslüman şöyle olması lazım, Müslüman böyle olması lazım, değil mi? Dünyaya tapmayın, ahiret var diyorsun. Bakıyoruz diyenlerin altında, adamın altında villalar var, arabalar var, bir sürü mal varlıkları var.
Oh.
Adam işte teşvik ediyor. Oğlum sen teşvik ediyorsun da bütün dünyalık ne varsa hepsi sende. Bir de bu var. Gerçek mi bu?
Gerçek hocam.
Bir de bu var. Şimdi ben diyorum ki Ramazan, dünya fani kardeşim.
Bu sesin ya.
Dünya için bu kadar çalışma. Gayret etme. Ahirete çalış diyorum. Sen de zaten hiçbir şeyin yok. Hani zaten bir ibadetin var. Ama diyen kişi ben. Altında B M W'ler var, Mercedesler var, evler var, hanlar var, beş on katlı daireler var ya da üç beş tane daireler var, kiralar alıyorum.
Maşallah. Maşallah.
Dünyaya tapmayın ey Müslümanlar. Dünya geçici, gelip geçici diyoruz. Ulan ben Karun gibi <laughs> zengin olmuşum. Ama hep kelimede dünya boştur, dünya şudur budur diyorum.
Evet evet.
Tamam, Müslüman zengin olmalı, ayrı bir şey. Müslüman zengin olup hem hayır yapacak hem de güzel yerlerde oturabilir. Sıkıntı değil ama en güzel bu sorunun cevabı Allah'ın sevdiği kul olmak dediğin zaman Allah'ın sevdiği kul olursak, dünyanın içinde de olsak demek ki bizim her şeyimiz Allah'ın rızası için yapmışız. Bu bir ka- kamil sıfatı oluyor. Müminin ka- kemalat sıfatı oluyor. Çünkü Allah seni sevmişse demek ki namazından, orucundan, fiillerinden, parandan, pulundan, her şeyinden her şeyini takdir etmiş, beğenmiş. Ama sadece Ömerciğim, sorunun cevabı doğru. Cevabın doğru ama Allah'ın e, Allah'ın nedir o? İbadetlerini yerine getirmemiz, namazımızı, orucumuzu helal kıldığını helal, haram kıldığını sayarsak demeyle bitmiyor. Bir fiili hareket var, ibadet etmek var. Bir de mesela örnek verelim ki örnek vermeden anlamıyorsunuz siz. Ben şimdi camiden camide namazı kıldım. Ya da hocalık yapıyorum, ders veriyorum size. Ama siz benim içimi biliyorsunuz mu? Yok. Ben buradan çıkıyorum, gidiyorum. Zevki sefa, kebaplar, bilmem neler falan filan. Tatillere gidiyorum, geziyorum, bilmem ne yapıyorum. İsraf ediyorum falan filan. Siz bunlardan haberiniz var mı?
Yok.
Yok. Ya da namazımı kılıyorum, orucumu, Kur'an'ımı, dersimi veriyorum, hocalık yapıyorum ama dersten sonra gıybet ediyorum. Ahmet'i Mehmet'i eleştiriyorum. Dedikodu yapıyorum. Kindarlık yapıyorum. Şuna bak ya. Falan filan. Kibirlik yapıyorum. İşte Allah'ın salih kulu olmak demek bunların dışında oluyor. Mesela sen Ramazan ömür boyu ibadet yapar, Allah'ın rızasını kazanamaz ama bir insan vardır. Ya Rabbi ben çok günahkarım, namazımı kılamadım, orucumu tutamadım ama seni çok seviyorum. Beni yaratan sensin, imanı yerinde. Allah'ı memnun edecek bir hareket yapar. Bir hareket yapar. O hareketi de Allah-u Teala beğenir. Birden o kulunu salihlerinin arasına alır. Ama o ömür boyu ibadet eden Yani sadece ibadet değil. Allah'ı memnun etmek. Aynı şöyle bakın oğlum. Allah Teala'yı memnun etmek aynı anne anne hakkını yerine getirmek gibi. Şimdi diyor ya, cennet annelerin ayağı altında. Annenin yerine, annenin dediklerini yerine getirdin. Mesela anne size harçlık veriyor, bilmem ne veriyor falan filan. Annenizi seviyorsunuz. Annen mesela çok zor bir anına denk geldi. O anda annenize bir bardak su verirsiniz. Allah normalde hep annenize su veriyor. Bardaktan su veriyor olabilirsiniz. Ama zorla, böyle istemeyerek ya da atıyorum falan filan. Ama yani şimdi Allah'ın en hoşuna giden bir hareketini yaparsın. Allah seni ebedül ebed cennet, cennetin, cennetiyle müşerref kılar, rızasıyla, bir de cemalullahıyla. Bir de salih kullar, Allah dostları, salih kullar cenneti istemiyorlar. Cennette gözleri yok. Cemalullah'ın peşindeler. Allah'ın cemalullahı. Allah'ın rızası dediğimiz bu. Üç çeşit ibadet görev var. Bugün o konuyu da işleyelim madem ona geldik. Üç çeşit. Bir, Allah Teala bizi yarattı. En şerefli mahluk olarak halk etti. Onun rızası için ibadet etmek var. İki, dünyada iki, e, cenneti umarak ya da cehennemden korkarak ibadet etmek var. Üç, dünyada gösteriş için ibadet etmek var. Bunların en derecesi hangisi? Allah'ın rızası gibi. Ya. Şimdi klimalı mahşer yeri. Mahşer neresi?
Şöyle sonra e,
Herkesin toplandığı yer.
Sorgu çekildiğimiz yer.
kıyam.
Kıyametten sonra.
Evet. Mahşer, mahşer yerini açın. Mahşer çok önemli.
Kısa
Ya da kabir tamam, mahşeri açın.
Kabir azabı.
Ondan sonra zaten mahşer yeri, ahiret.
Kabir azabı.